Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul gün ortası değerlendirmesiyle karşınızdayım. Hem gün ortasını hem de kısa orta vadeli bir değerlendirme yapmak üzere karşınızdayım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı, eğer biliyorsanız hype puanı vermeyi de ihmal etmeyin. Evet, Borsa İstanbul cephesi küresel endeksler gibi bugün hareketli başladı. Şöyle baktığımız zaman dokuz bin yüz on sekizlere kadar gelen endekste biraz kıpırtılar var ama hala görüntü zayıf. Şöyle baktığımda dokuz bin yüz dokuz bin aralıklarına kadar gerilemeler standart ve tolere edilebilir gerilemelerdir. Burası aynı zamanda Varlık Fonu'nun bu zamana kadar baraj olarak kullandığı bir bölge olduğu için daha çok bu sahaların korunmasını ve bu sahalardan bir tepki hareketinin gelmesini hem de acaba Şimşek gidecek mi diye gazetelere manşet atılmasına rağmen bekleyen taraftayım. Yeni Şafak'tan olay bir biliyorsunuz gazete manşeti geldi. Faiz arttı, döviz yükseldi, enflasyon azdı, üretim düştü, sanayi duruyor, şirket iflasları katlandı. Ekonomide aynı Sayın Şimşek'le özdeşleşmiş kelime rasyonel zemin, rasyonel çöküş geldi. Bütün politikalar üretime değil faizciye gidiyor gibi eleştirileri barındıran doğrudan manşetten verilen bir haber akışı vardı. Bu da açıkçası hani daha evvel Naci Ağbal dönemini anımsattı. Bu operasyonu kimin adına çektiniz diyordu gazete manşeti. Daha sonrasında Naci Ağbal'ın görevden alındığını görmüştük. Buna benzer bir endişe yarattı piyasalardaki küresel piyasalar. Trump'ın tarifeleri geri çekti, getirdi, geri çekti. O hamlede biraz güzel toparlanmalar yaparken bizim piyasamız düşmeye devam etti. O nedenle buradaki tabloda tabii ki hani Sayın Şimşek'in görevde kalıp kalmayacağı konusunda benim ekstra olarak hani negatif bir bakış açım yok. Görevinde kalmaya devam etmesini bekliyorum. Yeni bir kabine, yeni bir seçim kabinesi iki bin yirmi yedi ortalarında açıklanana kadar da bana kalırsa Sayın Şimşek görevinin başında kalmaya devam edecek. Ama bu tarz spekülasyonlar açıkçası bence devam edecektir. Çünkü içinde bulunduğumuz süreçte yüksek faizden hoşnut olmayan ve bütün kendi sermayeleri dahil olmak üzere bunu krediyle sağlamaya alışmış, iyi yönetilemeyen, açıkçası belirli bir basiret ve feraset sahibi olmayan çok fazla şirket var. Vaziyet böyle olunca e, onlar da paraya rahat ulaşmak istiyorlar. E, döviz de yükselsin, enflasyon takla atsın, elimizdeki stoklardaki boş, borçluluklarımız da erisin. Yani elinde bir mal var. Şimdi benim elimde bir mal var. Borçlarım T L cinsinden. E şimdi sen piyasaya böyle bir ekstra olarak takla attırdığın zaman vatandaş evet eziliyor ama o umurlarında değil. Burada daha çok neyi dikkate alıyorlar? E benim elimdeki malın da şimdi fiyatı artacak. E borçlarım sabit T L cinsinden. E o zaman bunun takla atmasıyla beraber hem enflasyon yükselecek hem de benim borçluluklarım eriyecek. Tıpkı devletlerin politikası gibi. Enflasyon kasıtlı azdırılır. Yüksek borçluluk varsa borçlar enflasyona eritilir. Yani burada baktığınızda sadece vatandaş ezilir. Onun dışında borçlular bir şekilde mutlu olur. Bunu en basitinden şöyle de görebilirsiniz. Hani altı yıl önce, yedi yıl önce pandemi döneminde veyahut da öncesinde konut kredisi aldınız.
Bugün iki bin lira, üç bin lira para ödüyorsunuz. O zaman için çok büyük paraydı. Bugün baktığınız zaman bazı apartmanların, bazı sitelerin aidatı bile değil. Anlatmaya çalıştığım şey borçlar işte bu şekilde eritilebiliyor. Buna benzer işleri de isteyenler var ama bunun vatandaşa çok ciddi bir hayrı yok. E şu anki mevcut tarzın bir vatandaşa hayrı var mı diye soruyorsanız tabii ki yok. Yani baktığımız zaman neresinden tutarsanız tutun zorlu bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Ama şu bir gerçek. Yani baktığınızda K K M bombasını koymuşsunuz, E Y T'ler geçmiş, beş, yani bir sürü yük, rezervleri eksi altmış yedi milyar dolar gibi bir seviyede devretmişsiniz. Yani buradan baktığınız zaman buradaki tabloyu bir miktar normalize etmek bile açıkçası kolay bir iş değil. Zaten iki yıldır bu da normalize edilemiyor. Bir de buna açıkçası en bariz eleştiri odağında olması gereken, bana kalırsa naçizane görüşüm bu. Hani eleştirilecekse niye kamu tasarrufa yanaşmıyor olmalıdır? Yani eğer siz total bir tasarruf, total bir enflasyonla mücadele bekliyorsanız o zaman örnek olacaksınız. Balık baştan kokar. Yani zirveden başlayan böyle hani zırvadan zirveye ya da dipten tepeye doğru derler ya, tepeden başlatıp örnek olup dibe doğru indireceksiniz ki burada bunun bir karşılığını görebilmiş olalım. O nedenle burada kamu harcamaları bana kalırsa hani en azından böyle nispi de olsa böyle üçte bir azaldı falan da dense bir birazcık hayrı olurdu. O, o bölgeden istediğimiz sonuçları alamadık. Şimdi hoşuma giden konulardan bazıları şunlar. Biliyorsunuz ben faizlerin indirilmesini Haziran en geç Temmuz'da bekliyorum. Bunu Eylül'de bekleyenler de çok fazla. Tıpkı A B D Merkez Bankası Fed gibi bizim T C M B'nin de bu şekilde hareket etmesi bekleniyor. Ben de dolar yayınlarımda şunu söylüyorum. İki ip var, biri kopacak. Nedir o? Ya dolar ya faiz. Ben faizin ipinin kopmasını ve k-, kredi garanti fonunun desteklerinin ise biraz daha genişletilmesini bekleyen taraftayım. O nedenle hem K G F desteği hem de faiz indirimi bence atılacak ön adım olacak ve en azından rezervlerdeki o carry trade'le, yani vurkaç parasının gel-, getirenlerin tedirgin edilmeyeceği bir atmosfer oluşturmaya çalışılacak. Ne demek istiyorum? Yani baktığınız zaman adamlar aylık bazda bakıldığı zaman faizi dolara nazaran daha iyi avantajlı görmeye devam edecekler. Dolar artmaya devam edecek ama artış nominal seyredecek. Anlatmaya çalıştığım husus tam olarak bu. Baktığımız zaman bundan bariz bir şekilde örneğin tekstil gibi sektörler sert etkileniyorlar. Zaten neredeyse yüzde otuzluk bir istihdam kaybı oldu ve iki yüze üç yüze yakın fabrikada çeşitli ülkelere dağıldı, başta Mısır olmak üzere. Sözün özü, piyasalar cephesinde ben faiz indirimi bekleyen taraftayım. Bu faiz indirimi için tek göstergenin enflasyon verisi değil, aynı zamanda T C M B'nin tekrar rezervleri toplayıp toplayamayacağı, benim için döviz talebini durdurup durduramayacağı önemli bir geçer akçe olacak diyordum. Şu an işler fena gitmiyor bu konuda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası döviz rezervleri son yedi haftanın en yüksek seviyesine çıktı. T C M B haftalık verilere göre yirmi üç Mayıs ile sona eren haftada döviz rezervleri dört milyar yirmi dokuz milyon dolar artarak altmış beş milyar dört yüz bir milyon dolardan altmış dokuz milyar doksan milyon dolara yükseldi. Altın rezervlerinde de artış var. Toplam rezervler yüz kırk beş milyar ve O seviyeden de yüz elli üç milyara çıkmış. Bir önceki hafta bakın net rezervler önemli. Bir önceki hafta otuz dokuz milyar dokuz yüz seksen altı milyon dolar olan net uluslararası rezervler söz konusu haftada yedi milyar dokuz yüz seksen dört milyon dolar artarak kırk yedi milyar dokuz yüz yetmiş milyon dolara yükseldi. Bakın yeniden o rezervler çok aşağı doğru gelmişti. Dolmaya devam ediyor. Bunların tekrar şöyle bir altmış yetmiş milyar dolar bandına doğru gittiğini göreceğiz diye düşünüyorum. Daha sonrasında akabinde bundan çok ciddi anlamda hani böyle baktığımız zaman çok ciddi anda tekrar ara ara rezerv satışlarıyla müdahaleler gelebilir ama bir siyasi olgu ve operasyon gerçekleşmezse şimdilik bir problem yok. Bunu Şimşek'e bağlayanlar da var. Ben Sayın Şimşek'in görevinin başında kalmaya devam etmesini bekleyen taraftayım. Açıkçası o tarz bir matematiksel hamle yapmak şu an için böyle baktığınız zaman hani Şimşek'in geldiği döneme bakıyorum. Ödemeler dengesi krizi ihtimali var. Rezervler ekside. K K M neredeyse üç trilyon lirada. Yani baktığınızda hani şu anki tabloya en azından biraz daha normal bir tablo diyebiliriz. Bunu yeniden sil baştan yapmak kolay bir iş değildir ve büyük bir panik yaratır. Yani baktığınız zaman açıkçası İstanbul Belediyesi'ne düzenlenen operasyona da benzemez, daha sert etkilerini görürüz. Bunu da söylemekte fayda var. Çünkü bütün politika seti yeniden değişecek şeklinde yorumlanır. Bu tehlikeli bir görüntü getirir. Onu da söylemek lazım. Gelelim K K M'ye. K K M ve katılma hesaplarındaki düşüş sürüyor. Kur korumalı T L mevduat ve katılma hesaplarındaki düşüş sürdü. Kur korumalı T L mevduat ve katılma hesapları beş yüz doksan altı milyar liradan beş yüz seksen dört milyar T L'ye geriledi. Aynı haftada krediler on sekiz trilyon dört yüz kırk beş milyar T L'den on sekiz trilyon altı yüz elli beş milyar T L'ye, mevduat yirmi bir trilyondan yirmi iki buçuk trilyona doğru neredeyse gidiyor. O da önemli ve şu an total resimde baktığınız zaman beş yüz doksan altı milyar liralık bir şöyle yani kabaca ne kadar yapıyor? on beş on altı milyar dolar bir para yapıyor. Yani fena değil. Baya baya eridi. Biz buranın yüz milyar dolarda olduğunu biliyorduk. Artık yavaş yavaş normalize olmaya başlıyor. K K M'de sonbaharla beraber belki kış sezonu bitimine doğru, yıl bitimine doğru artık hayatımızdan çıkacak. Bu da önemli konulardan biri olarak karşımıza dursun. Sözün özü, sözlerimizi birleştirecek olursak borsa cephesinde sert bir baskı var. Baskının siyasi ayağı da önemli. Yani şurası İmamoğlu hadiseleriyle gelen düşüşlerdi. Daha sonrasındaki süreç itibariyle şuralarda da hani acaba böyle bir siyasi gerginlikler, işte manşetten bildiriler derken hani bir Sayın Şimşek karalama işleri mi var? Hani Londra'da şirket kurmuş diye haberler çıkartılıyor vesaire. Hani biraz itibarsızlaştırma hamleleri de var. Burada demek ki bir iç çekişmede söz konusu. İstemeyenler de çok fazla. Kuvvetle muhtemel hani böyle piyasada eleştirenler enflasyon lobisi diyor ya, işte ona benzer bir tablo var. Ama bana kalırsa görevinin başında kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Öte yandan da rezervlerin iyileşmesi de yine zayıf gelecek enflasyon verileriyle perçelenirse önümüzdeki hafta, o zaman biz piyasalar cephesinde bayram öncesi kısmen bir yukarı doğru gidiş, bayram sonrasında kısmen bir toparlanan piyasa görme ihtimalini görüyorum. Temmuz ayı itibariyle toparlanmaları daha aktif bir şekilde beklediğimi de ifade etmek isterim. Yani piyasalar tarafında sekiz bin sekiz yüz dokuz bin merkezli buradaki tablonun sürdürülmesi benim için hani baktığımız zaman daha yüksek tonajda basıyor. Ama ne, en negatif ihtimal sekiz bin altı yüz olarak korumaya devam ediyorum.
Burada sekiz bin altı yüzün aşağısında bir seyir görmeyi bekleme, beklemiyorum. Bunu da söylemek lazım. Dolar bazlı yapıda ise tekrar İmamoğlu hadiselerinin getirdiği dip noktaya kadar geldik. Artık biraz tepkiler vermeli diye bakıyorum. O tepkilerin de gelmesi bazı beklentilerim arasında olacak. iki yüz otuz üç dolarlara kadar tekrar indik. Şöyle bir evvela iki yüz kırk iki, daha sonrasında iki yüz elli dolara doğru tekrar bir ataklar kısa vadeli trade yapanlar için mümkün görünüyor. Bu, burada bu şekilde söyleyelim. Temmuz ayı sonrasında ise biraz daha zaten rezervler yaz aylarında daha da artıyor. Turizm sezonu istenilen ivmeyi vermese bile önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Herhangi bir siyasi hamle gözlemlemezsek, tuhaf böyle bu da nereden çıktı diyecek bir şey görmezsek açıkçası piyasalar cephesinde buralardan teknik toparlanmalar görmeyi bekleyen tarafta olacağım. Yıl sonuna doğruysa piyasalara ilişkin tekrar üç yüz on dolara doğru giden bir trend görmeyi bekliyorum. Daha yukarılarda mümkün ama evvela şuradaki hareketi işte üç yüz on dolarlara doğru bir beklentiyi muhafaza edeceğimi söyleyebilirim. O da şu an bulunduğu seviyeden fena da bir görüntü çizmiyor. O açıdan şirketler cephesinde yatırım yapılabilir düzeyde olan büyük şirketlerimize de göz atılması gerektiğini, portföylerde en az yüzde yirmi beş kadar şans verilebileceğini düşünen tarafta kalmaya devam ediyorum. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Hani çok karamsar vesaire tarafta değilim. Tabii ki siyasi atmosfer dolayısıyla evet, ama global konjektür dolayısıyla artık ülkelere de baktığımda A B D Başkanı Trump'ın da mesela Fed'e yaptığı baskıyla beraber izlediğimde gördüğüm bir şey var. Artık ülkeler teşvik, parasal genişleme yapmak zorunda kalıyorlar. Buna mecbur kalacaklar gibi görünüyor. Bu da benim baz senaryom olan global trendlerin bozulmadığı, oralarda çöküşlerin yaşanmadığı ve piyasalara, gelişmekte olan piyasalarda para aktığı bir sürecin içerisine doğru gideceğimizin göstergesi olacak diye düşünüyorum. Çok iyimser bakıyorsun da diyebilirsiniz ama yaşanmadan bunlara bakmak ve buna göre aksiyon almak daha sağlıklı. Daha sonrasında hareket başlayınca tıpkı altında olduğu gibi altında bile zarardayım yazan var. yüzde yüze yakın bir performans dolar bazlı yapmış bir ürün için söylüyorum. Demek ki biraz geç kalınıyor. O açıdan hazır kıpırdanmıyorken, hazır hiç ses soluğu çıkmıyorken biraz küçük şanslar vermek bence daha sağlıklı olacaktır. Evet, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Aynı zamanda sıfırdan profesyonelliğe teknik analiz ve yatırım eğitimimizde yüzde altmışlık bir indirim var. Son iki günü kaldı. otuz biri bitince artık bizim de burada yeni aya geçeceğiz. Ekranda görmüş olduğunuz fiyatın üzerinden yüzde altmış indirimle katılım sağlayabileceğiniz indirim linki bu video açıklamalarının üzerinde otuz bir Mayıs'a kadar geçerli eğitim seti indirim kodumuz şeklinde var olmakta. Buradan katılım sağlamanız mümkündür. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın.